Değerli dostlarım merhaba. Sizlerle birlikte yine mutfağımızdayız. Sağlıklı, iyi, huzurlu günler diliyorum. Bugün işimiz biraz uzun. Girit usulü, şöyle diyelim, Girit Mubadil mutfağının reçetesine göre mumbar yapacağız. Mumbarda ne kullanacağız? Bakalım. Burada kuzu karaciğeri var. Yaklaşık 700 gram civarında. Toplam 4 tane böbrek. 3 tanesini doğradım. Bir tanesi de numune olsun diye elimde. Bir tane yürek, kuzu yüreği. Normal şartlarda tabii 2 tane böbrek olur kuzuda. Ben 4 tane kullanacağım. Çünkü diğer sakatatları, yani işte dalak gibi, koç yumurtası gibi onları kullanmayacağımız için iç malzemeye böbreği biraz daha fazla tuttum. Artı burada şunu sonra anlatacağım. Yaklaşık 50-60 tane karabiber ama şöyle onlara hafif kırdım. Gördüğünüz gibi inceltmedim fazla, kırdım. Karabiber, bir miktar tuz, bir tatlı kaşığı tarçın. Girit mutfağının, mübadil mutfağının vazgeçilmezi tarçın. Burada da bir kahve fincanı kadar pirinç var. Bunlar kuru erik, ekşi kuru erik. Bunu bir sos hazırlayacağım. Orada kullanacağız. Biraz da tereyağı. Hem biraz sonra yaptığımız ürünü kızartacağız ve şu malzemede kullanacağım. Ve kuzunun kalın bağırsağı. Bu konuda biraz sonra size bilgi vereceğim. Şimdi ilk iş hemen suyu kaynattım. Hazır kaynar su. Pirince biraz kaynar su ekliyorum. Burada haşlanırken biz teferruata geçelim. Şimdi değerli dostlarım, mumbar biliyorsunuz Anadolu'da yapılır. Bilhassa Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok yapılır. İç Anadolu bölgesinde de yapılır. İstanbul'da da var. Tabii ki o kadınlar pazarında müthiş yapıyorlar. Çok güzel. Orada kuzunun ince bağırsağına genelde işte kıyma veyahut da doğranmış et ama çok fazla miktarda pirinçle ikisini karıştırıp bağırsağı doldururlar ve mumbarı oluştururlar. Girit Mubadil mutfağında böyle değil.
Biraz önce size anlattığım ürünleri bir araya getiriyorlar. Belki işte yani sakatatları değerlendirme amacıyla da olmuş olabilir. Yunanistan'da ve şeyde tahmin ediyorum, Arnavutluk'ta mesela kokoreç yapılırken muhakkak ciğer üstüne sarılır. Hani bizde de burada bazen kokoreçin içine ciğer konulur. Uykuluk dediğimiz bir beze vardır. Onun üzerine sarılır. Ama Yunanistan'da öyledir. Belki bu da etkilenmiş olabilir orada yaşayanlar o şeyden etkilenmiş olabilirler. Tam tabii detayını bilmiyorum ama çocukluğumuzdan beri gördüğümüz bu her Kurban Bayramı'nda istisnasız yapılan harika bir yemek diyeyim. Şimdi değerli dostlarım, bu gördüğümüz kuzunun kalın bağırsağı. Biraz sonra bunu ters yüz edeceğiz. Onu da göstereceğim size nasıl yapıldığını. Çok da kolay. Sakatatçılarda bulabilirsiniz. Ardından bu malzemeleri de doğrayacağım ve diğer baharatlarla birleştireceğiz. Şimdi çok iyi yıkadım ben bunu. Zaten aldığımda da çok temizdi. Şimdi bakın şöyle biraz ters çeviriyorum. Ardından suyu açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi o kendi kendine ters yüz oluyor. Son parçayı da şöyle attıktan sonra bakın kolayca dışını içine çevirmiş olduk. Evet. Şimdi kalın bağırsak burada işleme ona sıra gelene kadar daha doğrusu bekleyecek. Şimdi şu böbreği en azından ve yüreği doğrayacağım. Doğrama boyutunu da göstereyim. Bakın şöyle küçük, hani kuş gözünün biraz irisi. Bu gördüğümüz boyda. Ciğeri de bakın bu şekilde yaptık. Bakın ciğer de parçaları küçük. Böbreği ve yüreği bu boyutlarda doğrayacağım. Böbreği doğradım. Yüreğe başlamadan önce yapmamız gereken bir iş var. Erikleri biraz su ekleyerek pişireceğiz. Biraz su ekliyorum.
Bir taraftan kaynayacak ve pişecek. Ara ara bunu da kontrol edeceğiz. Artı bir tencere içinde de kaynar su hazırlamak için hazırlığa geçtik, öyle diyeyim. İşte su kaynıyor. Biraz sonra buna da ihtiyacımız olacak. Vakitten tasarruf için bunları öncelikle yapmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi bu tamam. Böbrek tamam. Sıra yürekte. Şöyle şeritler halinde doğruyorum. Ondan sonra da yine böbrekte ve karaciğerde olduğu gibi küçük parçalar halinde inceltiyorum. <clears throat> Yüreği de doğradım. Şimdi derince bir kapta bu sakatatları bir araya getireceğiz, karıştıracağız. Tabii baharatla birlikte. Böylece iç harcımız hazır olacak. Pirinç biraz daha şişsin. Önemli değil, o sonra da ekleriz onu. Ama bu malzemeler bir şeye işlesin. Sakatatlara bir işlesin. Tarçın biraz çok gelecek gibi. Birazını bıraktım. Evet, şimdi karıştırıyorum. Süt kuzu olmadıktan sonra içine akciğer girmiyor ama eğer süt kuzu olsaydı akciğeri de içine doğranabilirdi. Yürek, böbrek, dalak, işte karaciğer, bunların hepsi ve süt kuzu olursa akciğer harcın içine katılabilir. Pirinç ekleme sebebim, normal şartlarda pirinci sadece arkadaşlar dolgu malzemesi olsun diye ekleyeceğim. Yani şu tanelerin arasına girecek dolgu malzemesi olsun diye. Yoksa pirincin zaten çok az, bir kahve fincanın kadar belki yok bile. Ana malzeme asla pirinç değil. Şimdi bir yarım saat kadar bu malzemeyi dolaba kaldıracağım. Ondan sonra doldurma işlemine geçeceğiz. Değerli dostlarım, pirinci de süzdüm. İşte gördüğünüz kadar, yani çok az pirinç. Bakın ne kadar bir, yani şeyin içinde, diğer harcın içinde varlığı yokluğu belli olmayacak kadar az, öyle diyelim. Yani asıl amaç sakatatlar. Dediğim gibi sadece boşluk dolduracak.
Biraz da yarım saat kadar da dinlendi. O baharatları da çekmiştir umarım. Şimdi sıra geldi doldurmaya. Kalın tarafından başlayacağız. Bakın biz sucuk yaparken şu masadan kırıntı toplama aletini kullanmıştık, hatırlarsınız. Burada da faydalı olabilir. Kaşıkla da dolar. Bu şekilde de dolabilir. Yalnız burada önemli bir konu var. Asla çok sıkı doldurmayacağız. Çünkü haşlama işlemi sırasında bağırsak patlar. Sarma yaparken pirinci doldururken harcı daha doğrusu nasıl sararken yaprağı biraz bol bırakırız. Bu da öyle olacak. Şimdi şöyle kalın yerden ince yere doğru dolduruyorum. Sonra bunun şeyini ayarlayacağız. Ne derler? Doluluk miktarını. İçindeki malzemeyi bağırsak içinde kaydıra kaydıra ayarlayacağım. Değerli dostlar, bayağı yol aldık. Şöyle bir bakalım. Evet. Yarıyı hemen hemen bulduk gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Doldurma işlemi tamamlandı. Bolluğunu görmenizi isterim. Bakın. Sıkı sıkı değil. Sucuk yaparken hatırlarsınız izleyen arkadaşlar ya da evlerinde yapanlar, boşluk kalmaması gerekiyordu. Onun için iyice dolduruyorduk. Burada da haşlama işlemi sırasında patlamasın diye biraz bol bırakıyoruz. Bu bolluk yeterli. Umarım patlamaz. Yani arada bir başıma gelmedi değil, geldi. İnşallah patlamaz. Ama yeteri kadar boşluk bıraktım. Şimdi bu parça haşlanmaya hazır. Şunu da bir size göstermek istiyorum. Bakın. Gayet bol bıraktım. Şimdi bunu da bağlayacağım. Diğer parçayı da ucunu bağladıktan sonra haşlama işlemine geçeceğiz. Dostlarım şimdi az önce ekşi kuru erik, onu suda biliyorsunuz biraz haşlanmaya bırakmıştık. İçine su ekleyip yeteri kıvama geldi. Şimdi bunun içine biraz tarçın ekliyorum.
İyice parçalayacağız. Kıvamı marmelatın da daha koyusu gibi. Gördüğünüz kıvamda. Şimdi biraz da tereyağı ekleyeceğim içine. Hatta şu parçayı olduğu gibi ekliyorum. Kısık ateşte, çok kısık ateşte dibini tutturmamak için çok iyi kısacağım. Evet. Tarçın, tereyağı, ekşi kuru erik birleşimi tahmin edebiliyorsunuzdur nasıl olacak. Şimdi sırada epeydir kaynayan suyumuzun içine mumbarları atmak var. İnşallah patlamadan haşlama işlemini gerçekleştireceğim. Tek tek atacağız. Bakın görüyorsunuz. Rengi değişti. Fazla da oynamaya gelmez. Tahmin ediyorum bir 3-4 dakika ya da belki 5 dakika bir kaynasın bakalım. Ona göre size yön vereceğim. Aslında bunları delmek de lazım kürdanla. Onu da birazdan yapacağım. Gerekli yeterli kıvama geldi. Tereyağı da eridi. Hafif de dibi şöyle tutar gibi olmuş ama sorun yok. Bu tam ayarı tamam. Bunun altını kapatıyorum. Bakın mumbarımız da yavaş yavaş haşlanmaya devam ediyor. Bu arada iki yerden kürdanla deldim. Devam ediyor. Yaklaşık 15 dakikadır su kaynadıktan sonra 15 dakikadır kaynamaya devam ediyor suyun içinde. Evet. Bakın iyice de sertleşti. Zaten belli oluyor kıvamından. Şimdi bunu tahtanın üzerine aldım. Videoyu fazla uzatmamak için bu haşlanan parçayla yolumuza devam edeceğiz. Bu iki küçük parçayı artık ikisini birden atayım. Siz videoyu çok uzatmayalım. Bazen arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan şikayet geliyor çok uzadı diye. Şimdi yağı ekleyeceğiz. Şundan bir parça, hatta iki parça kızartacağım.
Değerli dostlar, biraz tereyağı ekliyorum. Ve haşladığımız mumbardan şöyle iki parça kesiyorum. Tereyağının içine eridikten sonra atacağım. Mumbarlar bir taraftan haşlanırken haşlanmış iki parça mumbarı en azından servise sunmak için tereyağı da çevirmeye başlıyorum. Bu mumbarı Heybeliada'da restoranda da yapıyoruz arada bir. Herkes tabii tercih etmiyor ama bir defa <laughs> yiyenler genelde sipariş veriyorlar. İşte gelecekleri zaman yapabilir miyiz diye hazırlıyoruz. Keyifle de yiyorlar. Tabii çok farklı, özel lezzet bunlar. Biraz meşakkatli ama sık yapılmasa dahi senede birkaç defa yapılabilir. Evet. Yeteri kadar kızardı. Şimdi bu güzel mumbardan iki parçayı şöyle alıyorum önce. Ardından bu böyle olmayacak. Şu tereyağını da üzerine döküyorum. Ve hazırladığımız ekşi erik püresi diyelim, tereyağıyla zenginleştirdiğimiz ekşi erik püresini de şöyle yanına ekliyorum. Bu püre bunun ağırlığını, olası ağırlığını dengeleyecek. Evet dostlarım.
Biraz külfetli ama hakikaten başyapıt gibi. Sizlere Giritli mübadil atalarımızın reçetelerinden olan, bu arada bir <laughs> kusurumuza bakmayın, gelen oldu, zile bastı. Çok özel bir mumbar tarifini vermeye çalıştım. Sağlıkla kalın, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.